Sağ ol ben sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol be kız. Kızım hadi yesene.
Ablaların güzeli. Bak ben sana birazcık şunlardan vereyim. Bunlar cilde iyi geliyormuş. Böyle saçlara dolgunluk veriyormuş falan. Bak bir de sana şundan vereceğim. Bu da ne yapıyormuş biliyor musun? Hafızayı tazeliyormuş. O yüzden sana bir tane şundan bırakmıyorum. Çünkü neden? Senin hafızan tazelenirse sen hüzünlü hüzünlü şeyler hatırlarsın. O yüzden bu yok.
Babaanne ne diyor bu? Bir şey söyler misin lütfen?
Muziplik peşinde hep. Arda, Ceyda'dan bahsetsene. İşten ayrılmış, okulu değişmiş.
Ceyda'nın anneannesi gelmiş. Babaanne Türkiye'ye dönüş yapmış. Bursa'ya yerleşmiş. Ceyda'yı da yanında görmek istemiş. Ceyda da gitti zaten, burada yapayalnızdı biliyorsun sen de.
Onun için çok iyi olmuş. Anneannesi şimdi ona kol kanat gerer.
Evet. Zaten hep istiyordu böyle bir aile sıcaklığı istiyordu o da. Ben de çok üzüldüm ama sonradan hak verdim tabii ona da. Zaten o da şimdi Bursa'da bir koleje başlayacak. Oraya yazılacak. Biz zaten hedef koyduk kendimize. Çok çalışacağız, aynı üniversiteyi kazanacağız, tekrardan bir araya geleceğiz diye.
İnşallah anneannesi de babaannem gibi bir kadındır.
Gördüm ben anneannesini. Tatlı böyle tontiş bir şey ama tabii ki de babaannem kadar değil.
Hayırlısı olmuş onun için.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun babaanneciğim.
Afiyet olsun.
Oğlum tabağın bitmedi.
Doydum babaanne ben ya.
Melis, Arda, oturur musunuz lütfen? Ben sizin annenizim ve bunu hak etmiyorum.
Biz de hak etmedik anne. Afiyet olsun.
Serap, kızım.
Cenk.
Beni affetmesen de eve dönmene sevindim.
Ben senin için gelmedim. Babaannem ve kardeşlerim için geldim.
Belkıs!
Buyurun Serap Hanım.
Büyük valizleri getir bana hemen.
Belkıs ne oluyor?
Hanımım. Serap Hanım valizlerini istedi. Toparlanıyor. Gidecek sanırım.
Ne diyorsun sen kızım? Serap ne yapıyorsun kızım sen?
Gidiyorum anne. Daha fazla duramam burada. Benim yüzümden yeterince mutsuz oldunuz. Daha fazla huzursuz olmayın. Ben gideyim, rahat etsin herkes.
Olur mu kızım? Burası senin evin.
Olmadı anne. Beceremedim. Ne iyi bir anne olabildim, ne sana layık bir gelin olabildim. Bir aile olmayı başaramadım. O yüzden bırak gideyim, gideyim. Herkes rahat etsin, bırak.
Böyle korkaklar gibi bohçanı toplayıp kaçarsan tabii ki başaramazsın Serap. Aile olamadım diye hayıflanacağın yerde kalıp mücadele edeceksin.
Ya ne için mücadele edeceğim anne?
Serap,
Ben evlatlarım için bir şeyler yaptım. Tamam, siz ona hata dediniz. Benim içinse o gelecek korkusuydu, gelecek kaygısıydı. Adı her neyse önemli değil. Ama ne oldu? Bak şimdi hiçbiri yüzüme bakmıyor benim. Niye kalayım ben burada anne? Niye kalayım?
burası senin yuvan. Bir yere gidemezsin. Buna ben izin vermem. Her şeyden önce sen bana oğlumun emanetisin. Ben henüz gelinimden vazgeçmiş değilim. Duydun mu beni? Otur oturduğun yerde. Olanları telafi edeceğiz. Ben şimdi şirkete gidiyorum. İnşallah iyi haberlerle döneceğim. Belkıs! Belkıs!
Götür onu yerine. Kimse bir yere gitmiyor.
Tamam hanımım.
Sen de toparla kendini. Benden haber bekle.